Herkese merhabalar. Wild Rift Türkçe kanalının yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur ve bugün size Wild Rift içerisindeki bütün oyun içi ayarları göstereceğim arkadaşlar. Bunların içerisinde 60 FPS'e getirme de var, görüntü ayarları var, oyun içindeki tuşları ayarlama vesaire, ses ayarları, bütün her şeyi göstereceğim arkadaşlar. O yüzden şimdi telefonunuzu ya da tabletinizi nereden oynuyorsanız elinize alıp videoyu sonuna kadar takip edebilir ve en iyi oyun içi ayarları siz de yapabilirsiniz. Kanalı daha dün kurduk arkadaşlar. Çok yeni bir kanal ve günlük olarak buraya Wild Rift videoları da atacağım. O yüzden mutlaka videoya bir tane like atmayı ve kanala da abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz lafı uzatmadan hemen oyun içi ayarlara geçelim. Şimdi şu anda ana menüdeyiz. Önce ana menüdeki ayarları göstereceğim. Daha sonra oyunun içerisine gireceğiz ve oyunun içerisinde özellikle işte 60 FPS nasıl yapılır ya da telefonunuza, tabletinize uygun ayarlar nasıl yapılır, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi şu üst tarafta görüyorsunuz arkadaşlar, bir tane ayarlar sekmesi var. Şu ayarlar sekmesine tıklıyoruz ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi işte oyun içi sohbet diye bir ayar var mesela. Bu oyun içi sohbet normalde sanırım kapalıydı. Bunu ben tümü yaptım çünkü yani sadece takımdan mesaj alabilirsiniz, tümünden mesaj alabilirsiniz. Tümü yapmak iyidir abi. Yani sohbet iyidir. O yüzden ben bunu açık kullanıyorum. Açık davet. Burada isterseniz davetleri kapatabilirsiniz ya da açabilirsiniz. Yine şurada davet bildirimini isterseniz açık yapabilirsiniz. Zaten davetleri kapattıktan sonra bunun da bir anlamı yok. Burada başarımları gösteri, görüntüle kısmı bende açık arkadaşlar. Bunu görüntüleyebilirsiniz. Herhangi bir başarım olduğu zaman size bildirim şeklinde ekranda gösterir. Karşılaşma sonucunu görüntüle, bu açık olması lazım. Arkadaşlık isteklerini sakla kısmını ben kapatıyorum arkadaşlar. Zaten şurada soru işaretine tıkladığınız zaman bunun ne olduğunu da orada aslında açıklıyor size. Etkinleştirildiğinde arkadaşlık istekleri gizlenir. Devre dışı bırakıldığında ise arkadaşlık istekleri görüntülenir. Yani arkadaşlık isteklerini görüntüleyip istediğiniz zaman kabul edebiliyorsunuz bu sayede. Sohbet filtresinde de işte herhangi birisi söverse falan onları yıldızlayıp biraz filtrelemeye çalışıyor arkadaşlar. Burada çok öyle değişik bir şey yok. Şimdi gelelim esas grafikler bölümüne. Burası önemli arkadaşlar. Burası zaten sizin tablet ya da telefonunuza göre olması gereken ayarlara göre gelmiştir. Ama özellikle mesela burada işte gölge kalitesi var. Şimdi ben şu anda iPhone 7 Plus kullanıyorum. Yani şu anda bu videoyu çektiğim telefon bir iPhone 7 Plus arkadaşlar. Burada ben yüksek kullandım ama yani ben de herhangi bir kasma vesaire yapmadı. Yine de siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gölge kalitesi karakterlerin gölgeleri vesairelerinin kalitesi, yani olmasa da olur. Bunları düşüğe alabilirsiniz. Bütün hepsini düşüğe alabilirsiniz arkadaşlar. Baktınız kasıyor. Bütün hepsini şuradan performans denen yer var ya sol tarafta, oraya alabilirsiniz ya da bütün hepsini düşüğe getirebilirsiniz. Yani çok önemli bir şey değil gölge kalitesi. Model kalitesi gene işte karakterlerin vesairenin kalitesini gösteren bir şey. Hani ben size video ürettiğim için maksimum ayarlarda oynuyorum ama siz maksimum ayarlarda oynamasanız da olur. Şurada 60 FPS kısmı var üst tarafta gördüğünüz. O kısmı önemli abi. Normalde 30 FPS oluyor. Onu 60 FPS'e getirirseniz daha iyi olur. Tabii ki bu biraz hani performansı düşürebiliyor bazı telefonlarda. O yüzden eğer baktığınız kasıyor, bunu da kapatıp 30 FPS devam edebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar tabii şarjı vesaireyi bunlar daha çok götürür. Yani ne kadar performansı arttırırsanız şarjınız o kadar sıkıntıya düşer. Onu da söylemiş olayım. Burada son işleme diye bir şey var. Bunu kapalı kullanıyorum ben. Ve kapalı kullanmanızı yine tavsiye ediyorum. Bu arada şurada bir şey değiştirdim. Şunu tekrar varsayılanı alalım. Evet, harita parlaklığı ve onun yanında savaş sisi parlaklığı var. Bunları çok fazla değiştirmedim. Değiştirmenize çok da gerek yok. Ekran kenarı ayarı diye bir şey var arkadaşlar. Bu ekran kenarı ayarı da şu hani tuşları koyduğunuz yer var ya. Bu tuşları arkadaşlar biraz daha sola ya da sağa kaydırıyor. Yani o tuşların hemen böyle tam işte telefonunuzun dibinde oluyorsa mesela orada basmakta falan zorlanıyorsanız buradaki ekran kenarı ayarını biraz daha arttırırsanız butonlar biraz daha sola doğru kayıyor. O şekilde söyleyeyim. Üst tarafta yine doku kalitesi, efekt kalitesi bunlar bende yüksek. Çözünürlük yine yüksek. Hareketli metin ve karakter ana hatları açık. Savaşçı parlaklığı ve harita parlaklığı dediğim gibi zaten çok da önemli bir şey değil. Ama isterseniz biraz daha parlaklığını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Burada çok önemli bir ayar yok. Bir tek önemli olan 60 FPS. Bunu mutlaka açık yapıp bir deneyin. Çünkü normalde 30 FPS ve bu şekilde oynuyor birçok arkadaş. 60 FPS'e buradan bir alıp denemenizi tavsiye ederim. Şurada da ses ayarları var arkadaşlar. Burada titreşimli bildirim diye bir şey var. Bir oyun bulduğu zaman titreşim <laughs> veriyor. Yani değişik şeyler var tabi ama yani olsa da olur olmasa da olur. Ben default ayarı açıktı zaten. Açıkta kullanıyorum. Buradan da işte ses, müzik, şampiyon sesleri ya da sesli sohbeti istediğiniz gibi açabilir ya da kısabilirsiniz. Ben bunları da değiştirmedim. Default sesler yani ilk ayarlarda oynuyorum arkadaşlar. Şimdi oyun içi ayarlara geleceğiz. Oyun içi ayarların nasıl yapıldığını da bilmeyen ya da soran arkadaşlar olmuştu. Daha önce mesela işte yapay zekaya karşı falan girdiğin zaman AFK kaldım falan diyor çünkü. Şuradan giriyorsunuz arkadaşlar. Şu play bölümüne basıyorsunuz. Alt tarafta özel diye bir şey var. Bir de onun yanında talim diye bir şey var. Bakın şu. Talim bölümüne gelin abi. Burada antrenman diye bir bölüm var. Antrenmana tıkladığınız zaman size AFK kaldım falan hiçbir şey demez. Antrenmana tıklıyoruz ve oyuna geçiyoruz. Buradan herhangi bir tane karakteri seçelim ve oyunun içerisine geçip oradaki ayarları da göstermeye başlayayım. Evet arkadaşlar, şu anda oyunun içerisine girdik. Şimdi şurada yine bir tane ayarlar bölümü var ya, hemen haritanın yanında bakın minimap'in yan tarafında bir tane ayarlar bölümü var. Oraya tıkladığımız zaman oyun içerisindeki ayarlar açıldı arkadaşlar. Burada yine sağ üst tarafta 60 FPS'i görüyorsunuz. Bunun açık olması önemli. Dediğim gibi belki kasabilir. Bir denersiniz 60 FPS eğer açıkken sıkıntı olmuyorsa kesinlikle onu açık tutun. Karakter ana hatları gene bende açık arkadaşlar. Karakter ana hatları da yani biraz daha görsel kaliteyi arttırıyor ama performans istiyorsanız çok gerek yok. Bunu yine kapatabilirsiniz. Şurada işte skor tablosu, oyun içi sohbet tümü diye seçili. Ekran titreşimi diye bir şey var arkadaşlar. Bu ekran titreşimi de herhangi bir hasar vesaire aldığınızda ya da bazı yetenekleri kullandığınız zaman böyle bir titreşim gibi bir şey veriyor. Değişik bir şey yani, olsa da olur. Tabi bunlar hep bataryayı yani şarjı azaltan şeyler arkadaşlar. Hani baktınız mesela bir oyunda şarjınız bitiyorsa bunu kapatabilirsiniz. Yani titreşim olmasa da sizin oyununuzu çok etkilemez. Bu harita parlaklığı ve savaş parlaklığı dediğimiz kısımda ben de zaten default ayarlarda, burada çok önemli bir şey yok. Şimdi Şu tarafa geliyoruz arkadaşlar, bakın. İkinci bölüme geldik ayarlarda. Burası önemli. Burada arkadaşlar portre kilitleme diye bir şey var. Bu portre kilitleme default'ta zaten açıktı sanıyorum ama eğer açık değilse bunu mutlaka açık konuma getirin. Çünkü bunu açık konuma getirdiğiniz zaman şu anda ekranda gördüğünüz gibi karşıdaki şampiyonları, yani karşıdaki rakip şampiyonları tam bu ateş ettiğiniz butonların yanında görüyorsunuz abi. Beşinde görüyorsunuz. Atıyorum mesela bakın şu an resimde Lux ve işte arkasındaki karakterden herhangi birisine kilitlenmek istediğiniz zaman oradan portreye tıklayıp kilitlenebiliyorsunuz. Hani normalde atış butonunu üstüne doğru sürüklemeniz gerekiyor ya. Öyle bir şey hiç gerek kalmıyor. O yüzden bunun mutlaka açık olduğundan emin olun. Portre kilitleme bu önemli bir şey. Saldırı takibi diye bir şey var arkadaşlar. Saldırı takibi dediğimizde bakın şöyle bunu da göstereyim. Mesela karşınızda Lux var. Geriye doğru kaçmak istiyorsunuz. Buradan atak butonuna bastığınız zaman arkadaşlar tekrar oraya doğru, üstüne doğru gidiyor. Yani hareketinizi tekrar şampiyona doğru çeviriyor. O yüzden ben bunu kapalı kullanıyorum ama siz açıkta kullanabilirsiniz. Hedef önceliği diye bir bölüm var arkadaşlar. Burada düşük can yüzde ya da düşük can sabit. Yani ya HP'ye göre, yani atıyorum mesela birisinin 100 HP'si var, birisinin 200 HP'si var. 100 HP'si olana saldırsın diyorsan eğer düşük canı seçiyorsun. Eğer yüzdeye göre mesela birisinin %2 canı var, birisinin %1 canı var. Ben %1'lik olana saldırmak istiyorum diyorsan düşük can yüzde. Bu default'ta yüzde, ben de yüzde olarak kullanıyorum. Burayı siz isterseniz şeye de çevirebilirsiniz. Yani diğerine çevirebilirsiniz. Hareket yönünde atılma diye bir şey var arkadaşlar. Bu önemli. Şöyle soru işareti kısmından göstereyim. Hareket yönünde atılmada herhangi bir yeteneği seçtikten sonra üstüne doğru sürüklemeniz gerekiyor ya. Onu sürüklemeden otomatik olarak bastığınız yöne doğru gitmesini sağlıyor. Bu League of Legends oyunlarında zaten çok yani önemli bir şeydir. O yüzden bunu seçerseniz mesela işte şu anda gördüğünüz gibi orada Tryndamere karşısındaki Garen'in üzerine doğru giderken düğmeye bastığı anda o otomatik olarak skillini kullanıyor. Bu da çok önemli bir özellik. Çünkü diğer türlü tutup sürüklemeniz lazım abi üstüne doğru. O biraz zaman kaybettiriyor savaşlarda. O yüzden bunu da hareket yönünde atılmayı mutlaka aktif halde tutabilirsiniz. Şurada hareket çubuğu türü diye bir şey var arkadaşlar. Burada hareket çubuğu türünü ben varsayılan kullanıyorum ve standart bir şekilde imleci sağa sola hareket ettirerek hareket ediyorum. Eğer bunu takip bölümüne alırsanız şurada soru işaretine geldiğiniz zaman zaten yazıyor. Burada hareket çubuğu sizin, yani yukarıya doğru mesela çektikçe yukarıya doğru sizinle birlikte geliyor. Bunu deneyebilirsiniz ama bunun varsayılan kısmı bence yeterli. Yani daha güzel oluyor. O yüzden ben varsayılanı kullanıyorum. Kilitli düğme merkezlerine geldik. Bu da zaten varsayılan da kapalı arkadaşlar. Herhangi bir işareti mesela herhangi bir işte skillinizi atmaya çalıştığınız zaman normalde mesela o skillin biraz aşağısına doğru bastığınız zaman bakın soldaki resimde siz aşağıya da bassanız o tam ortasına basmış gibi algılıyor.
Ama kapalı olduğu zaman aşağısına basarsanız aşağısında algılıyor. Yani bu sizin basmış olduğunuz yere göre hedef alıyor. O yüzden bunun kapalı olması çok daha iyi. Bu eylem iptal yöntemi diye bir şey var arkadaşlar. Eylem iptal yöntemi şuradaki bu arada. Bu normalde varsayılandaydı. Ben bunu alternatif yaptım. Bu da şöyle arkadaşlar. Normalde mesela bir tane skill'e basılı tuttuktan sonra iptal etmek için bir çarpıya götürüyorsunuz üst tarafta. Onun yerine arkadaşlar alternatif seçtiğiniz zaman bakın şurada gösteriyor zaten. Düğmenin merkezinden, yani o düğmeden belli bir süre uzaklaştırdığınız zaman otomatik olarak iptal oluyor. Yani o çarpıyı tutturmakla uğraşmıyorsunuz aslında. Bir deneyin abi bunu. Yani bunları denemeden de çok bilemezsiniz ama bu şekilde bence bir oynamayı deneyin. Bence başarılı olacaktır. Yani ben çok bayağı bir araştırarak şey yaptım. Bu ayarları yaptım. Bence böyle bir deneyin. Eğer memnun kalmazsanız bunu yine değiştirebilirsiniz. Bu eylem iptal yöntemi de önemli bir özellik. Düğme ile hedef alma hassasiyeti de arkadaşlar o hedefi alırken böyle hassasiyet işte, yani bildiğimiz, onu isterseniz artırıp azaltabilirsiniz. Hedef alırken kaydırmayı açık tutmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü bunu açık tuttuğunuz zaman bir hedef aldınız. Mesela işte Lux'ın ultisiyle şurada göstermiş sanırım. Burada diyelim ki hedef aldığınız zaman kamera oraya doğru sürüklüyor abi. Yani sizin sürüklediğiniz yere doğru sürüklüyor. O yüzden bunun açık olması lazım. Zaten galiba default'u açıktı bunun. Yetenek mini kamerası diye bir şey var. Onda da eğer açık olursa şurada üst tarafta solda gördüğünüz gibi bir mini bir kamerada gösteriyor ya da kapalı olabiliyor. Bu da çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Kamera kaydırma hassasiyetini yine istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu kamera kaydırma hassasiyeti de sol üstteki minimap var ya, oradaki kaydırma hassasiyeti. Katledilme ve izleyici modu kamera kaydırmadaki ters ya da doğalda hani birisinde aşağı çekince yukarı gidiyor abi. Ters seçersen doğal dersen nereye seçersen, nereye doğru çekersen oraya doğru gidiyor. Bu da çok önemli bir şey değil. Abi yarı kilitli kamera diye bir özellik var. Bu yarı kilitli kamera sanıyorum kapalıydı normalde. Bunu açmanızı tavsiye ederim. Bunun ne olduğunu oyunun içerisinde göstereyim. Şimdi yarı kilitli kamerayı açtığınız zaman arkadaşlar şurada bakın, şurada bir tane göz oluyor, gördünüz mü? Bu göz arkadaşlar sizin kamerayı istediğiniz gibi ayarlamanıza yarıyor. Mesela şu anda atıyorum Jinx oynayacağım ya da işte mid lane oynayacağım, fark etmez. Şimdi bizim normalde karşıdaki rakibi görmemiz lazım. Yani şu şekilde görmemiz lazım ya. O yüzden bu kamerayı bu şekilde biraz ileriye doğru alabilirsiniz. Ben genelde şu şekilde full en ileride oynuyorum. Yani kendimi görmeme ihtiyaç yok çok fazla. Zaten görüyorum gene de. Yani kendim kameranın en solunda kalıyorum arkadaşlar. Ve karşı taraf çok daha, şu arkadaş yalnız bizi öldürmeye çalışıyor bu arada. Neyse. Normalde işte böyle durması daha iyi. Eğer standarda almak isterseniz bu arada tekrar bir kere tıkladığınız zaman o kameraya tekrar normal standarda alıyor. Hani baktınız mesela bir düşman falan geliyor. Standart moda almak istediğiniz zaman da hemen bir kere şuna tıklıyorsunuz ve şeyi alıyor. Ya oyun içerisinde çok etkiliyor arkadaşlar. Çünkü normalde bakın şu an sadece bu kadarını görebiliyoruz. Bakın şimdi Bayağı bir arkasını da görebiliyoruz yani. Hani nereye doğru kaçıyor, ne yapıyor, ne ediyor bunu görmek çok önemli. O yüzden bu ayarı bence açık tutmanızda fayda var. Araçlar kısmında otomatik mini harita yönlendirmesi var arkadaşlar. Burada da haritaya tıkladığınız zaman sadece harita mı değişsin? Yani haritadaki yeri mi görün, yoksa oraya tıkladığınız zaman mini harita üzerinden oraya doğru gidebilmenizi de sağlasın mı ayarı aslında. Bunu kapalı tuttuğunuz zaman mini haritaya dokunduğunuzda sadece ana kamerayı oraya doğru kaydırıyor. Yani sadece görmenizi şey yapıyor. Ama diğer taraftan arkadaşlar mini haritaya dokunduğunuz zaman şampiyonu oraya otomatik olarak götürüyor açık olduğu zaman. Ben genelde haritada bakıyorum abi, yani aksiyon neredeyse direkt oraya tıklıyorum mini haritadan. O yüzden bunu kullanıyorum. Ama hani siz daha çok mini haritadan gitmiyorsanız ama sadece bakmak için kullanıyorsanız bunu kapalı da kullanabilirsiniz. Seviye atlama önerileri burada da işte size bazı öneriler sunuyor. Bunu siz ister yaparsınız ister yapmazsınız. O yüzden bunu kullanabilirsiniz, açık tutabilirsiniz. Yine totem koyma yardımını da açık tutuyorum arkadaşlar. Ben totem koyma yardımı dediğimiz şey de şu an ekranda da yazıyor zaten. Totemleri şey yaptığınız zaman abi, sürüklediğiniz zaman otomatik olarak bir çalının içerisine koymasını sağlıyor. Şurada oto seviye atlama diye bir şey var arkadaşlar. Onu kapalı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yani her şey birbirinden farklı. Her karakter. Bu arada bizim merkez üssü almasaydınız iyiydi. Şimdi arkadaşlar son bir bölüm daha var. Yine ayarlar kısmındaki orta bölüme tıkladığımız zaman şurada özel düğme düzeni diye bir şey var arkadaşlar. Bakın buna tıkladığımız zaman üst tarafta hızlı hazır dizilim 1 yazıyor. Bu varsayılana getirebilirsiniz. Hazır dizilim 1'e getirebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Diyelim ki şuradan hazır dizilim 1'e getirelim abi. Şuraya getirdim. Şimdi burada arkadaşlar bütün her şeyin yerini değiştirebiliyorsunuz. Yani özetle söylemek gerekirse. Mesela şunu tuttum. Buradan böyle istediğim, istersem şuraya bile koyabilirim. Bunu buraya koyabilirim. Genelde oyuncular şey yapıyor abi. Şu çarpmayı vesaire yani burada kullanmak daha zor oluyor diye bu tarafa bir yere alabiliyor. Ya da işte şöyle falan alabiliyorlar. Yani yakın bir yerlere. Bu tür bir yerlere alabilirsiniz isterseniz. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunları çok fazla şey yapmıyorum. Değiştirmek istemiyorum. Çünkü orijinal ayarlarla alışmak her zaman iyidir. Yani benim zaten telefondan oynadığım için yani parmağım çok rahat bir şekilde erişiyor. O yüzden şu an bu şekilde oynuyorum ama siz burada istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ya da ne bileyim mesela şunu seçtikten sonra şurada mesela boyut diye bir şey var. Bakın boyutunu mesela büyütüyorum. Tabi başka bir butonla çakıştığı zaman kırmızı oluyor. Onun yeşil yani mavi olması lazım. Ona da dikkat edin. Buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kenar uzaklığı diye bir şey var demiştim ya. Kenar uzaklığı da şu arkadaşlar, bakın. Şöyle yapabiliyorsunuz ve böylelikle hani telefonun sağ tarafında diyelim ki basmakta zorlanıyorsanız, biraz daha sola alayım diyorsanız bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ya da tam böyle sıfır oraya yapıştırabiliyorsunuz. Ama en güzeli şey bence sıfırlanmış hali. Ben varsayılanda kullanıyorum arkadaşlar ve gerçekten yani çok hoşuma gitti. Orijinal haline şöyle getirdim ve orijinal halini hiç bozmadım. Ama buradan siz istediğiniz gibi kendinize özel ayarlar yapabilirsiniz. Özellikle burada dediğim gibi hani yani çarpmadır, ne bileyim işte Sıçradır, şifadır, bu tür büyüleri belki biraz daha şöyle şuralara bir yerlere alabilirsiniz ya da işte ne bileyim şuraya falan alabilirsiniz. Ama ben orijinalini kullanmayı tercih ediyorum şimdilik. Belki sonrasında değiştiririm. Bunu şimdilik sıfırlayalım ve ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Yani gerçekten ben bu ayarlarla gayet güzel bir şekilde, rahat bir şekilde oynuyorum. Yani şöyle söyleyeyim, League of Legends'ı bilgisayardan da oynuyorum. Bilgisayara göre hiç zorluk çekmeden oynuyorum. Gerçekten çok güzel ayarlamışlar. Zaten Riot Games bu konuda iyidir biliyorsunuz. Ve gayet de güzel bir şekilde ayarları yapmış. O yüzden çok fazla da değiştirmeye gerek yok. Bir tek işte görüntü ayarlarını telefonunuza göre uygun performanslı bir hale getirmeniz güzel olur arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bunun gibi daha fazla Wild Rift içeriği istiyorsanız mutlaka videoya bir tane like atmayı ve kanala da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki Wild Rift videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.